Sağlık çalışanları, sağlık neferlerinin mesaisine artık aşı uygulama mesaisi de eklendi. Bizler de şu anda Trabzon Fatih Devlet Hastanesi'nde bulunuyoruz. Bulunduğumuz noktada da iftardan sonra randevularını alan vatandaşlar bu noktaya gelip aşılarını olmaya devam ediyorlar. Tabii Türkiye'de uygulanan aşı sayısı yirmi milyonu aştı. Kararlılıkla süreceğini söyledi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Aşı uygulama çalışmalarının Trabzon'da ise aşı çalışmalarında iki yüz altmış bin kişiye aşı uygulandı ki Samsun'un ardından Karadeniz'de ikinci sırada yer alıyor Trabzon. Bu noktada vatandaşlar hem BioNTech hem de Sinovac aşısını rahatlıkla kendi tercihlerine göre olabiliyor. Yanımda da çok değerli konuğum var. Trabzon İl Sağlık Müdürü Hakan Usta var. Efendim öncelikle hoş geldiniz. Ee, teşekkürler. Başta Sağlık Bakanı Fahrettin Koca olmak üzere siz değerli hekimlerimiz vatandaşların aşı yaptırmaları konusunda çağrılarda bulundunuz. Türkiye'de dediğimiz gibi yirmi milyonu aştı aşı uygulaması. Ee, peki Trabzon'da bu çağrıya kulak verildi mi? Son durum nedir efendim?
E, son dönemde biraz aşıda, rağbette biraz azalma olduğunu gözlemliyoruz maalesef. E, işte sizlerle birlikte de inşallah bunun üzerine biraz daha katkı sağlayarak farkındalıkla birlikte aşının e, teşvik edilmesini, e, yapılanların artmasını bekliyoruz. Bugün Sağlık Bakanımızın bir açıklaması oldu. Akşam üzeri elli beş yaş, elli beşten gün alan kişilerin de aşıya gelebileceklerini e, ifade ettiler. Dolayısıyla inşallah bundan sonra sayı artınca aşıya rağbetin de artacağını düşünüyoruz.
Peki şu anda kafalarında aşı yaptırsam mı yaptırmasam mı diye soru işareti olan vatandaşlarımıza ne tür yönde tavsiyelerde bulunabilirsiniz efendim?
Ee, özellikle aşının toplumsal bağışıklık için çok önemli olduğunu özellikle söylememiz gerekiyor. Yani sadece benim, sadece sizin aşı yaptırmanız bir şey ifade etmiyor. E, toplumun büyük bir çoğunluğunun aşı yaptırması durumunda bu illetten kurtaracağımızı herkesin bilmesi gerekiyor. O anlamda ki devletimizde büyük, güçlü bir devletiz. İki aşıyı da insanımızın hizmetine sunmuş durumda. Hem Sinovac hem BioNTech olmak üzere. Dolayısıyla insanımızın bundan geri durmasını gerektiren hiçbir şey yok. E, alerjik reaksiyonlar da çok çok az. Kayda değer bir reaksiyonumuz da şimdiye kadar şükürler olsun hiç olmadı. Dolayısıyla korkulacak bir durum da yok. Çekinilecek bir durum da yok. Herkese aşı olmaya bekliyoruz sırası geldikçe.
Şimdi e, Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş e, orucu bozmadığını söyledi aşının. E, ancak iftardan sonra da vatandaşlar tercihlerine göre bu noktaya gelebiliyorlar. İftardan sonrasıyla e, oruç kısmındaki yoğunluğu karşılaştıracak olursak ne tür bir yoğunluk var efendim?
Ee, daha çok iftardan sonraya bir yoğunlaşmamız var. Ee, ama süre daha kısıtlı tabii iftardan sonra on ikiye kadar, yirmi dörde kadar yapılabiliyor.
Ee, özellikle BioNTech aşısının yapma koşulları, saklama koşullarından dolayı biraz sıkıntılı. Onlarda daha çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, ama e, iftardan önce yapılabilirliğinin de önünü Diyanet İşleri Başkanlığı fetvasıyla açtı zaten. İnsanımızın e, sabah sekiz, e, gece yirmi dörde kadar aşı yaptırmak üzere gelmelerini bekliyoruz.
Peki, çok teşekkürler kıymetli vaktinizi ayırdığınız için.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Rica ederim.
E, Trabzon Fatih Devlet Hastanesi'nde ve bunun gibi birçok hastanede aşı uygulaması devam ediyor. Şunu da söyleyelim, sabah sekizde başlıyor, gece yirmi dörde dek aşı uygulaması devam ediyor ve randevusunu, randevusunu alan vatandaşlarsa kısıtlamadan muaf tutuluyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.